Merhaba arkadaşlar, bugün sizleri Kerbal Space Programda Türkçe yamayı nasıl indirip kuracağımızı göstereceğim. İlk önce size yorumlarda veya açıklamada verdiğim linkten buraya geleceksiniz ve buna tıklayacaksınız. Sonra tıkladığınızda buraya indirilecek. Sonra dosyalardan indirilenlere gelip bunu kopyalayacaksınız. Sonra Steam'den bu ayarlar kısmına tıklayıp böyle gideceksiniz. Yerel dosyalara göre. Sonra buraya gelip yapıştır'a tıklayacaksınız. Ben şu an yaptığım için yapmayacağım. Ama oyuna girdiğimizde ve görüyorsunuz Türkçe. Ama bazı yerlerde böyle auto DLC falan yazabilir. Sıkıntı yok. Video işinize yaradıysa lütfen beğenip abone olun. İyi günler.